yirminci soru. Şimdi bu soruda e, yüz yıl önce kişi başına düşen tarım alanı buymuş. Burası yüz yıl önce kişi başına düşen tarım alanı. Ben bunu normal sayıya çevireceğim. iki bin kırk sekiz çarpı on üzeri yediymiş. üç basamak virgül kaydırdık. üç basamak düşürttük. dört. iki bin kırk sekiz çarpı on üzeri dörtmüş. yüz yıllık süre içerisinde ülkenin nüfusu her yirmi beş yılda bir iki katına çıkıyor. iki katına çıkınca ne olacak? Tarım alanı yarıya bölünecek. yüz yılda yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş dört defa yarıya bölüneceği için burası dört defa ikiye bölünecek. Yani iki üzeri dörde bölünecek. dört defa iki, iki, iki yazacağımı bu şekilde yazdım. ikiye böl, ikiye böl, ikiye böl. Sonra her elli yılda bir de yarıya düşmüş tarım alanı. E, tarım alanı yarıya düşünce kişi başına düşen arazi yine düşecek ikiye. yüz yılda iki kere elli var. Yani iki üzeri iki. Buradan toplam böleceğimiz sayı iki üzeri altı yapıyor. Şimdi, şimdi iki bin kırk sekiz sayısı iki üzeri iki üzeri on bir eşit. Şuraya yazarsam iki üzeri on bir çarpı on üzeri dört bölü iki üzeri altı. Burada bölme işlemi olduğu için üstler çıkarılır. on birden altı çıkarttık beş. iki üzeri beş çarpı on üzeri dört. iki üzeri beş otuz iki eşittir. otuz iki çarpı on üzeri dört. Şimdi burada arkadaşlar otuz iki tabi bilimsel gösterim olarak göstermiş şıklarda. otuz ikinin sağında bulunan virgülü bir basamak kaydırırsak üç virgül iki, onun kuvveti bir basamak büyüyecek çünkü sayımız küçüldü. on üzeri beş. Bu şekilde. Yapamadığınız başka sorular varsa onları da söyleyin. Onları da